Oy istiyorum ama aynı zamanda bu düzene karşı da oy kullanılmasını istiyorum. Değerli dostlar, değerli dostlar, burada bu seçimlerde vereceğiniz her oy sizin hükümete karşı vereceğiniz bir sarı kart demektir. Bunu da bilin. Bunu da bilin. Çorlu artık kendi gücünü göstermek zorunda. Çorlu'dan bir Ergene çıktı. Biliyor musunuz? Çorlu'dan Değirmenköy'de Çorlu'daydı bir zamanlar. Gümüşyaka'da Çorlu'daydı bir zamanlar. Bunların çanta da bizimdi bir zamanlar. Aldılar, kopardılar bizi. En son Ergene gitti. Sağlık Mahallesi gitti. Yeşiltepe gitti. Bunlar bir seçim hesapları. İnce. Acaba Sağlık Mahallesi'ni alırsak, Yeşiltepe'yi alırsak, Çorlu'yu alır mıyız diye? He. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Çorlu'yu vermeyiz kimseye. Vermeyiz. Ama ama şöyle de bir olay var. Siyasetçiler her zaman hesap vermek durumundadırlar. Şimdi bana vatandaş yolda diyor, şunu yaptın bunu yapmadın. Bana hesap soruyor. Ben de hesap vermek zorundayım. Yaptıklarımı yapmadıklarımı. Ama bu ayrımda Çorlu'ya en büyük haksızlık Yulaflı ve Velimeşe'nin Çorlu'dan ayrılmasıdır. Bugün Yulaflı ve Velimeşe Çorlu'dan ayrılarak büyük bir sanayinin kopmasına sebep olmuşlardır. O bakımdan bu kopmaya ses çıkarmayan, Çorlu benim her şeyim diyenlerin de bunu gerekli yerlerde açıklamasını özellikle istiyorum. Bugün emlak konutlarının arka, arkası Velimeşe'dir. Düşünebiliyor musunuz? elli dört bin nüfusluk bir yere Türkiye'nin en büyük sanayisi teslim edilmiştir. Amaç siyasi ise bu seçimlerde göreceğiz. Ben inanıyorum ki bu seçimlerde Çorlu halkı öncelikle bugüne kadar yaşamış oldukları yıllarcadan beri Çorlu'da bulundukları durumu gözden geçirecekler. Eşlerine, dostlarına, akrabalarına dolaş, dolaşacaklar ve bir karar verecekler. Bu karar Cumhuriyet Halk Partisi ve Ünal Baysan'da toplanacağına inanıyorum. Ve bu seçimde de büyük bir farkla, ezeli bir farkla da Çorlu'da seçimi alacağımıza inanıyorum. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.